Hakikaten büyük ulemalar çok enteresan manalar çıkarmışlar bu ayetten. Mesela düşünelim. Şimdi biz gerçekten biliyoruz ki yeryüzünde binlerce, on binlerce nimet var. Toprağın bize verdiği, değil mi? Aynı toprağa bakıyorsun. Sadece yan yana ekseler bile e, patlıcan mor renkte, yanında domates kırmızı renkte, onun yanında biber yeşil renkte. Değil mi? Efendim, e, biri acı, biri tatlı, biri de kendine ait bir lezzet var. Tamam, bunu biliyoruz. Elhamdülillah, şükür de diyoruz Rabbimize bize verdiği nimetler için. Ama bu ne için olsa gerek peki? Sadece az önce söylediğim gibi sebzenin, meyvenin, ürünün işareti mi? Yok. Bir bakalım şöyle. Bir düşünelim. Allah sadece gökten indirdiği suyu bak ne dedi? Kanallara, kaynaklara ulaştırdı dedi. Kardeşlerim, biz de topraktan yaratıldık. Değil mi? Bizim de içimizde kanallar ve kaynaklar var. Değil mi? Hatta zahiren bakarsak içimizde kırmızı renkte bir su var ki o su en küçük hücreye dahi uğramazsa, o damarların, kılcal damarların içinde bile gezip dolaşmazsa ne olur? Oran mesela Allah muhafaza kan gitmesin bir organına, dakikalar içerisinde sararmaya başlar. Ayette buyurulduğu gibi sararır dedi ya Rabbim. Musran, musfara, sararır. Ondan sonra kaybedersin, kurur. Elinde hiçbir şey kalmaz, batar gider. Doğru mu? Bak beden de toprak gibi. Şimdi peki bedenin haricinde, bedenimizin şu an canlı olmasına vesile olan ne? Rabbimizin bu bedene verdiği ruh. Doğru mu? Ruh da aynı şeye tabi mi? Evet. Yani maneviyatımız nedir? Eğer insan Allahu Teala'nın zikrine, yani bu ruhun içerisine o zikir suyunu koymazsa, Allah'a yakınlığı koymazsa, sohbetin başında söylediğim o hedefi edinmezse, ruh da yani kalp de sararmaya başlar. Bir müddet sonra ölürsün. Bedenen değil, Kalben ölürsün. Nauzubillah. Kalben öldükten sonra artık muttakilik sıfatı senden uçar. Senden bir tohum elde edilmez. Sen senden sonrakilere ekip biçemezsin. Onlara tohum olamazsın. Öyle ya. Adam öyle bir tohum haline getirmiş ki kendisini, öyle bir tohum haline getirmiş. Aradan bin sene geçmiş, bin yüz sene geçmiş, bin iki yüz sene geçmiş. Atıyorum, örnek vereyim. Hala Ebu Hanife diyoruz. Nasıl bir tohum? Nasıl yeşertmiş? Hala Abdülkadir Geylani diyoruz Kuddise sirruhu. Değil mi? Nasıl yeşertmiş? Yüz binlere, milyonlara ulaşmış. Ama yapmazsan, yapmazsan o içinde efendim tohum olmayan şeye ne deniyor? Ee, en son sarardıktan sonra topluyorlar. Hayvan yemi oluyor. He, saman oluyor, hayvan yemi oluyor. Bitiyor. Senin varacağın yer o cehennem ateşi. Cehennem ateşi. Gördün mü hedef mevzusunu? Çaba ve gayretin ilk adımını atmanın ne kadar önemli olduğunu gördün mü? Öyle deniliyor ki ekilen bir şey, ekilen bir şey çürümeden ondan tane ve meyve elde edilmez. Bu ne demek biliyor musunuz? Allah yolunda çürüyeceksiniz. Allah yolunda zorluk çekeceksiniz. Nefse imanın zorluğunu tattıracaksın. Öyle bu yolda çürümeden yan gelip yata yata efendim kavun karpuz değilsin ki büyüyesin. Eğer o zorluğu tatmazsan, nefsi öldürmezsen, çürümezsen, yani bu yolda çürümezsen senden tane elde edilmez. Bu gayreti göstermek zorundasın. Cennet alayı istiyorsan, Allah'ın rızasını istiyorsan.